<laughs> Dilki Dilara'dan sonra şimdi aklıma şey takıldı. Asele ha, e, he, he, e, kamiye de kimiye da kamiye de kimiye le kimili mi? Asele he, ha, he, he, e, sekuli. Her şeyi illa söyleyebilmeme gerek yok. Ben böyle istiyorum, böyle oluyor. Yani illa bir şarkı söylemem için İngilizceme ihtiyacım yok, değil mi? Kendi Türkçem de bana yetiyor. Dale, dale, don, dale, fakısamiyole gale, fakırtamiyole gale, de kore kore mu kore kore. <laughs> Videoyu izlerken fark ettim. Allah'ım şu kaşın, şu gözün, şu kirpiğin, şu dişlerin güzelliğine bak. Maşallah anan seni Kadir gecesi mi doğurdu da. Şu sakalların bak. Şu görüyorum sanki kalem çizilmiş. Yüce Rabbim özene bözene yaratmış. Ya Rabbim hikmetinden sual olunmaz. Allah kız bir nazar duası okuyayım. Ben kendi kendime nazar edeyim. Da söylemeden de geçemeyeceğim. Eğer temizliği seviyorsanız, temizlik benim işim diyorsanız D M'den sürekli yazıyorsunuz başvurmak istiyoruz diye. Başvuru linkini buraya bırakıyorum. Lütfen tıklayın ve siz de temizlik benim işime başvurun efendim. Bir şey diyeceğim bu arada, bakın bu şorttan tam üç tane aldım arkadaşlar. Lütfen bana her gün yazmayın ki artık o şortunu çıkar, üç gündür aynısını giyiyorsunuz diye. Her gün birini atıp birini giyiyorum. Okey, bu kadar. Lütfen anlaşalım bakın. Tam tamına yani bugün verdiysem altı sene sonra geri alabilirim. Yalnız ben o halıyı sana vereli altı seneden de fazla olmuştur. O bahçenin çardağına çok güzel yak. Sonra orada serilir. Kız sana ne, halı benim halım değil mi? Sana altı sene önce vermiştim. Üstünden altı sene geçti artık. Çardağa bir tane halı serdim. O halıyı altı sene önce Nesli'ye vermiştim. Şu an çardağı çok güzel yak. Ve o yüzden ondan geri alıp bahçeye seriyorum. Sen biliyorsun ki benim hersim geldi mi verdiğim malı geri alırım.
Ne hersin var pardon?
Bahçeye yakıştığını düşünüyorum. Öyle kötü kötü şeker attı ki bana, Allah seni kahretmesin. Kesin geçen senenin bayram şeker.